Sevda nasıl başlar bir yürekte? Ne vakit açar kara boranda bir gül?
Öyle bir ateş ki, yıllardır birbirine düşmüş her bir ırk, her bir vicdan bu ateşten nasibini aldılar.
Hürriyetin kıymetini bana babam öğretti. Asla vazgeçmemeyi.
Ben anlıyorum seni. Ben de senin yerinde olsam aynısını yapardım. Hilal, hala bir umut var. Size hayran olmamak elde değil.
Bir an bile tereddüt etmeden vururdum seni Teğmen. Teğmen! Nedir bu?
Bakmanız gereken yer alın tarifi. Bakalım burada iyi edebilecek misiniz? Başta imkansızı aşık olmayı kabullenemiyordum. Lakin şimdi seni gördüğüm her an tarifi imkansız duygular yatışıyor.
Senin hayalin olmadan bir tas suyu, bir lokma ekmeği bile içim almıyor. Görünmez zincirlerle bağlıyım sana Leon. Sanki dünyanın en büyük günahı avuçlarımıza bırakılmış da bu yüzden koparamıyoruz zincirlerimizi.
Olayıma inat.
Ha, İkbal burada tam karşımızda duruyor.
Andrea Zakis yazar belki.
Sen de Leon.
Oysa ben en çok senin anlaman lazım.
Bedelini beraber ödeyelim.
Biz istersek bu savaşı unuturuz.
Biz
Biz istersek bu savaşı durdururuz. Barış için savaşmak, savaş için savaşmaktan daha güçmüş. Ne vakit gökyüzünde bir hilal görsen benim ona baktığımı ve seni düşündüğümü bileceksin.